Evet arkadaşlar, şimdi Ekrem Eymen'le pamuk şekeri deneyi yapacağız. Gerekli malzemelerimiz bir adet pamuk şekeri ve biraz su. Şimdi açalım. Bakalım bu pamuk şekerini. Heyecanlı mısın Ekrem Eymen?
M.
Ne yapacağız biz seninle?
M.
Deney mi? Oy, açamadım ya.
M.
Evet, açtık pamuk şekerimizi. Ekrem Eymen yemeyeceksin ama suyun içini açacağız, tamam mı? Yeme bak.
Ye ye.
Yemeyeceksin. Ay. Nasıl, yumuşak mı pamuk şekeri? Dur, hepsini çıkarma, dur. Hepsini çıkarma. Biraz al bakalım. İçine poşeti kaçtı. Biraz al bakalım pamuk şekerini. Al pamuk şekerini. At bakalım suyun içine. <gasps> İnanmıyorum Ekrem Eymen. Ne oluyor? Biraz daha al bakayım. Al, at bakayım. <gasps> Bunu da bir karıştır. Karıştır bu kaşıkla bir. Ellerim pembe oldu Ekrem Eymen. Su ne oldu böyle? Hangi renk oldu su? Pembe su oldu. Biraz daha at pamuk şekeri. At bakayım. <gasps> Hemen eriyor Ekrem Eymen bu pamuk şekeri. Biraz daha at. Oy, dur dur, hepsini çekme. At bak. <gasps> Ellerine bak. Kaşığı ver bak. Ay, ellerin de pembe <laughs> oldu.
Arayında.
Al ye. <laughs> Al ye biraz.
İçine.
<laughs> İçine mi atacaksın? At bakalım. <gasps> Ekrem Eymen bu eriyor ya. Bakalım suya bakalım. Arkadaşlar su pembe oldu. Ekrem Eymen hangi renk oldu su?
Pembe.
Pembe oldu. Şekerli bir su oldu galiba. Hepsini atacak mısın? <gasps> Eridi. Bunu da ye. Bunu da ye. Hadi hadi ye.
Di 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 di.
Atacaksın mı? Ay, o da eridi. Ellerin nasıl oldu Ekrem Eymen? Yapış yapış mı?
Be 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 be.
At. At bunu da. Parmağımda kaldı. Parmağımda kaldı. Al bunu da. Al bunu da. Senin de mi kaldı parmağında? Sok suyun içine elini sok. Sok içine, senin elin de erisin. Bakayım. <gasps> Yok. <laughs> Bir daha yapayım mı? Bak. Ne oldu Ekrem Eymen? Suya gelen yerler hepsi eriyor. Hazır mısın? Bak şimdi. Bak elimde var. <gasps> Yok. <laughs> Çok güzel. Bitti. Deneyimiz burada bitmiştir arkadaşlar. Aha, Ekrem Eymen içiyor musun o suyu? <laughs> Nasıl, tadı güzel mi? Tadı güzel. <laughs> Tadı güzel mi Ekrem Eymen? Arkadaşlar Ekrem Eymen o suyu içiyor şu an. Şekerli bir su içiyor. Pembe su. Hop. Tadı güzel mi? Afiyet olsun Ekrem Eymen'e.
Apotos.